Over the edge, feel like I'm floating.
Merhabalar, bugünkü aracımız 2002 model Volvo S80. Aracımıza 9 inç Android multimedyamızı entegre ettik. Entegrasyonla ilgili detay bilgi şu şekilde. Birinci olarak aracın orijinal CD radyoyu ilgili alandan çıkardık. Oluşan boşlukları kaplayan özel bir çerçevemiz var. Bu çerçevenin iç standardı 9 inç cihazımızı fit kaplar nitelikte. Dış standardı da aracın hatlarını birebir kaplar nitelikte. Doku ve renk olarak da aracın orijinaliyle birebir durumda. Bu birinci konuydu. İkinci konu fabrikasyon konnektör yapıları bozulmadı. Birebir karşılıklar kullandık. Radyo anten soketine kadar tüm soketler birebir karşılığı. Bir önemli konu aracın direksiyon simiti üzerinde bulunan direksiyon tuşlarının çalışması. Birazdan video içerisinde göstereceğim. 4 fonksiyonlu tuş var. 4'ü de cihaz üzerinde çalışıyor. Bir eklentimiz geri görüş kamerası. Geri vites alıyorum. Otomatik kamera devreye giriyor. Kullandığımız kamera AHD kamera, analog HD diye adlandırılıyor. Derinlik, netlik ve açı veriyor. Konumlandırma itibariyle de şu anda aracın tamponunu görebilir nitelikteyiz. 170 derece açıda sağ ve sol dikiz aynasında gördüğümüz cismi ekrana da taşımış oluyor. Boş ya da ileri vitesi aldığımız zaman da otomatik devreden çıkmış oluyor. Araç 2002 model S80. Bu araçlar 1999'dan 2006'ya kadar aynı kasa, sorunsuz bir şekilde bu cihaz montaj edilebiliyor. Cihazımız araca neler kazandırdı? Dahili navigasyon, GPS üzerinden çalışan ya da cihaza internet paylaştırıldığı zaman Play Store hesabı üzerinden kurulabilecek Waze, Google Maps gibi uygulamalar Play Store hesabı üzerinden kurulup kullanılabilir. Radyo kısmı, radyoda direksiyon kumandalarını gösterelim. Ses açma, ses kısmı, kayıtlı istasyonlar arasında geçiş sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Bluetooth'la telefon görüşmesi ve telefondan müzik aktarımı için Bluetooth altyapısı. USB'ler üzerinden videolar ve MP3'ler açılabilir. Cihazımızın 2 adet USB kısmı var. Torpido içerisine çektik. Kullanıcı oradan kullanabilecek. Müzikleri örnek yapalım. Ses açma, ses kısmı, şarkı ileri geri burada da çalışıyor. Yine aynı USB üzerinden videolar da açılabilir. Video ikonuna dokunuyorum. Videoda yeri gelmişken belirteyim. Cihazımız 1024'e 600 IPS ekran. IPS ekran olmasının avantajı hem dokunmatik hassasiyeti çok yüksek hem de değişik açılardan bakıldığı zaman kesinlikle görüntü kaybı yaşatmıyor.
Cihazımız Android tabanlı olduğu için cihazımıza internet paylaştırırsa kullanıcı ilgili kısımdan artık internet paylaştırıldığı için Play Store hesabı üzerine kurulabilecek YouTube ya da farklı uygulamaları da cihazda kullanmış olacak. Cihazımız bu işlemleri yaparken hangi donanımda çalışıyor ondan bahsedelim. Android 10 işletim sistemi var. 4 çekirdek, 32 GB dahili hafızası var. 2 GB RAM. T3L diye adlandırılan özel bir işlemci kullanıyor. Bu işlemci kullanıcıya sorunsuz bir deneyim kazandırmış oluyor. Araç 2002 model Volvo S80 9 inç cihazımızı entegre etmiş olduk.